MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir gazeteye verdiği özel röportajda gündeme ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Ankara'daki ofisinde konuşan Bahçeli, Ahmet Türk ve Ahmet Özer'in belediyeleriyle buluşmasının barış ve kardeşlik için şart olduğunu söyledi. Bahçeli,
Ahmet Türk Mardin Belediye Başkanıydı ama görevden alındı. Türkiye'de barışın ve huzurun sağlanabilmesi için PKK ile diyalogların kurulmasına katkı sağlayan biri. Böyle bir durum karşısında görevine iade edilmeli, belediyesiyle kavuşmalı, kardeşlik ve barış duygusunun gelişmesine katkı sağlayacaktır. Aynı şekilde Ahmet Özer de öyle. Eğer belediyede yolsuzluk veya yasadışı bir durum varsa ayrı bir konu. Ama geçmişte PKK ile ilgili düşüncelerini paylaşması ayrı bir mesele. Türkiye barış sürecine girmişse Özer'in tahliye edilmesi gerekir.
CHP gündemiyle ilgili soruları da yanıtlayan Bahçeli,
CHP yönetiminin mahkemenin kararını tanımıyoruz açıklamasını yanlış buluyorum. Hukuka saygı gösterilmeli. Mahkeme kararını tanıyıp gereğini yapmak zorundasınız. Toplumu tartışmalardan uzaklaştırmak gerekir
ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a desteğini de yineleyen Bahçeli,
Sayın Cumhurbaşkanımızın görevine devamından yanayım. 2028'de de devam etmeli. MHP olarak tam destek vereceğiz. Türkiye son iki dönemde kritik aşamalardan geçti. 15 Temmuz ve sonrası ülkemiz için hayati önemdeydi.
Terör ve barış sürecine dair açıklamalarda da bulunan Bahçeli,
Barış tek kanatlı bir kuş değildir. Öcalan ve PKK süreci tamamladı. Ayrı baş çekmek, Öcalan dışındaki çevrelerin kontrolüne girmek demektir. Türkiye'de barış için herkes sorumlu. Meclisteki komisyonda konular titizlikle ele alınıyor
değerlendirmesinde bulundu.